Murat Alay.
Duyuyorum. Ha, ne yapıyorsun Murat?
İyiyim, iyi misin kardeşim? Şimdi grupta
İkinci mühendis öldü.
tamam, sen sakin ol. Sıkıntı yapma. Şirket görüşmelere başlamış.
İkinci
Şu an durumun nedir onu söyle bana.
kör bir şekilde seyir yapıyorum Murat. Kör bir şekilde seyir yapıyorum. Ben de bacağımdan yaralandım. Söylemedim bir şey de.
Tamam sen
Nasıl söyleyeyim? Ya bir şey yok da bütün radar aktif hepsini sökmüşler kablolarını. Hiçbir şey çalışmıyor. Bir tek radar çalışıyor.
tamam sen sıkıntı yapma Furkan.
Bir de VHF çalışıyor.
Sahilden uzaklaşmaya bak.
Kör topal gidiyor şirket. Vallahi rota verdiler. Verdikleri rotada götürüyorum gemiyi. Başım felaket ağrıyor. Baş mühendisi ben kaldık işte. Bir de yağcı kaldı. Yağcının da karnında şanapnel var. Kurşun var. İkinci mühendis öldü. 15 kişiyi aldılar. Ben de götürüyorum gemiyi.
İkinci mühendis şu an nerede?
Ben sakinim. Bir şey yok ya.
Tamam.
Cenazesi şeyde ya. Şeyde Yeke'de. Daha kaldırmadık onu şeyine. Ceset torbası arayacağım. Aşağı ineceğim. Daha işler duruyor. Sürekli şirketle haber halindeyiz işte. Onlar da takip ediyorlar. Geminin ayrı bir sistemi var. İzleme sistemi, tracking.
Tamam.
Oradan takip ediyorlar. Rota böyleymiş. Böyle gidiyoruz 160'a. Bakalım. Ne limanına alacaklar bizi de.
Tamam sen sakin ol kardeşim. Geri her şey hallolacak inşallah.
Gemi terk yapacağız. Bakalım işte gemiyi salim bir yere götürüyoruz. Ha?
Sen sakin ol, geri her şey hallolacak inşallah. Bir sıkıntı yapma kendine.
Anlamadım. Olacak olacak ya. Ben kurtulduk biz de. Yazık ötekileri var ya döve döve aldılar ya.
Tamam.
Dövdüler abi, çok fena dövdüler.
Şirket acentayla falan temasa geçmiş. Söylediler mi sana?
Söylediler. Ben her şeyden haberdar. Beni arıyorlar sürekli. Ben de şimdi bir ağrı kesici mi alsam diyorum da tek başımayım vardiyada, almamayı düşünüyorum. Çünkü uyku tutarsa yani ne ayısım var ne bir şeyim var. Kör topal gidiyoruz, bir de çarpmayalım bir yerlere.
Tamam.
Merhaba, olayın diğer ayrıntılarına gelecek olursak korsanlar tarafından Türk gemisine baskın yapıldı. Aynı zamanda bir gemici hayatını kaybetti. 15 kişinin kaçırıldığı belirtildi. Gelişmeleri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da yakından takip ediyor. Birazdan olayın ayrıntısını anlatacağım. İlk önce ne olduğunu anlayalım. 10 saat önce Gine Körfezi'nde gerçekleşti olay. Mozart isimli Boden Denizciliğe ait gemi, konteyner gemisi Lagos limanından Cape Town'a konteyner taşıyordu. Gine Körfezi'ne geldiği sırada Nijeryalı korsanlar tarafından gemiye bir baskın düzenlendi. Baskında kancalar kullanıldı arkadaşlar. Korsanlar ağır silahlarla gemiye çıktılar ve gemideki 19 mürettebatı etkisiz hale getirdiler. 19 mürettebatın 18'i Türk, bir tanesi Azerbaycan vatandaşıydı.
Olayda yaralananlar oldu ve bir Azerbaycan vatandaşı maalesef hayatını kaybetti. Gemi şu dakika itibariyle Gabon limanında. Bununla ilgili ayrıntıları da anlatacağım. Gemide hasar var. Gemi tabii su almıyor ama seyir sistemlerinde hasarlar olduğunu biliyoruz. Geminin 4. kaptanı Furkan Yaren ile görüşmeler devam ediyor ve gerçekleştirildi. Kendisi de ayağından yaralanmış, yaralı bir şekilde gemiyi kullanmaya devam ediyor. Kendisiyle beraber iki mürettebat daha var. Onlar da makinistler ve gemiyi hareket ettirmeye çalışıyor arkadaşlar. Şu anda ekranda Furkan Yaren'i görüyorsunuz. Birinci kaptan da rehin alınan isimlerden bir tanesi. Bu da çok önemli detaylardan bir tanesi. Gine Körfezi dünyanın en tehlikeli suları olarak korsanlık faaliyetlerinin neredeyse dünyada %75'i burada gerçekleşiyor arkadaşlar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da olayı yakından takip ediyor. Furkan Yaren ile iki defa görüştüğü bilgisine ulaşıldı. Telefon görüşmeleri uydu telefonu üzerinden yapılıyor. Açık denizde normal telefon hatları çekmiyor. İnternet bağlantısı da geminin şirketi tarafından kapatıldı. Sebebi de korsanlar gemiyi takip etmesinler diye. Gemicilik uygulamalarında da gemiyi net bir şekilde görmek mümkün değil. Kaçırılan tüm personelin kurtarılması ile ilgili tüm yetkililer de bu arada talimatlandırıldı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu süreci yakından takip ediyor. Bölge ülkelerinde bulunan büyükelçilikler talimatlandırıldı. Büyükelçilikler gemicilerin sağ bir şekilde kurtarılması için yine girişimlerde bulunacaklar. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu geminin son durumu ile ilgili Gine Körfezi'nde korsan saldırısına uğrayan gemi saat 11'de limanına demirledi bilgisini paylaştı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu katıldığı canlı yayın programlarında Türk gemisine Nijerya açıklarında korsan baskını ile ilgili gemi Gabon karasularında gemi limana yanaşmak için bekliyor dedi. Gabon'dan da teknik personel talebinde yine bulunuldu arkadaşlar. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun açıklamaları yine şu şekilde. Biraz önce kaptanla görüştüm dedi. Gemi Gabon karasularında. Gemi güvenli şekilde limana yanaşmak için bekliyor. Gabon'dan da tekne personel talebinde bulunduk. Gemi yanaşır yanaşmaz gerekli işlemleri yapacağız. Vatandaşların kurtarılması için koordineli görüşmeleri sürdürüyoruz. Korsanlar henüz dönüş sağlamadılar. Süreci yakından takip ediyoruz. Kaptanın morali iyi, personel de iyi. Herhangi bir yaralanma veya başka bir durum yok dedi. Ama aslında ses kaydında Furkan Yaren ufak bir yaralanma geçirdiğini söylemişti. Ama demek ki çok önemli bir yaralanma değil. Vefat eden Azerbaycanlı kardeşimizin naaşı var. Onu da yine gemi yanaşır yanaşmaz gerekli işlemleri başlatacaklarını söylediler.
Gabon Büyükelçisi Nilüfer Kaygısız'ın da bir açıklaması var. Onu da ben takip ettim. Şu anda gemiyle ilgili irtibat halindeyiz. Durumları iyi, kurtarılan gemicilerin sağlık durumları iyi, ufak yaralanmaları var dedi. Gemiye çıkış sonrası daha detaylı bilgi vereceklerini açıkladılar. Arkadaşlar tabii aslında burada hiç kimsenin ölmesine gerek yoktu ama tabii gemideki insanlar biliyorsunuz onlar gemi insanı. Onlar korsan değiller ya da ne bileyim bir kurtarma ekibi falan değiller. Gemilerde güvenli odalar var. Birçok kişi de şey diyor yani işte neden güvenli odalara gitmediler? Dediğim gibi onlar gemi adamı. Onlar bir operasyon yürütmüyorlar. Başlarına da böyle bir şeyin geleceğini büyük ihtimalle tahmin etmiyorlardı. Ayrıca kaçırılanların bir kısmı maalesef ses kayıtlarında da var. Önce yayınlanan ses kayıtlarında dövülerek ve bir kısmı da yaralı olarak yine götürülmüş. İrtibatlar devam ediyor. İnşallah güzel haberleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Teşekkürler.